Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, adeta Fenerbahçe camiası yerinden kalkacak, kalpler hızla atacak ve transfer piyasası resmen sarsılacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü önümüzdeki sezon için planlanan transferler öyle bir seviyede ki, rakiplerimiz bile kıskançlıktan çatlayacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu transferler sadece futbol değil, adeta bir strateji savaşı, bir devrim hamlesi niteliğinde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe için ilk süperstar transferi geliyor. 26 yaşında, piyasa değeri tam tamına 90 milyon euro olan, orta saha maestrosu Luka Petrovic, geçtiğimiz sezon 38 maçta tam 12 gol 15 asistle inanılmaz bir performans sergiledi. Hem oyun kurma becerisi, hem de sahadaki liderliğiyle tanınan Petrovic için Olimpik Lyon, 85 milyon euro bonservis teklif etti, ancak Fenerbahçe bambaşka bir stratejiyle bu dev canavarı kadrosuna katmak için temasları hızlandırdı. Jose Mourinho bizzat devreye girdi ve oyuncuyla yaptığı görüşmelerde Fenerbahçe'nin gelecekteki vizyonunu anlatarak, Petrovic'in bu takıma nasıl efsanevi katkılar yapacağını kendisine anlattı. Onun geliştirdiği özel antrenman programlarıyla birlikte, Petrovic'in performansının katlanacağı beklentisi herkesi heyecanlandırıyor. Şimdi gelelim asıl şoka. Bu transfer sezonunun belki de en müthiş hamlesi olarak, 22 yaşındaki İspanyol kanat yıldızı Marco Garcia için Inter Milan ve Real Madrid arasında kıyasıya bir pazarlık yaşanıyor. Geçen sezon 40 maçta 18 gol 20 asistle canavar gibi performans gösteren Garcia'nın bonservis bedeli tam 110 milyon euro olarak belirlendi. Jose Mourinho, Garcia'yı uzun süredir takip ediyor ve Fenerbahçe'nin teklifini yükselttiği sırada, oyuncunun menajeriyle yaptığı özel görüşmelerde, İstanbul'un futbol tutkusunu ve Fenerbahçe'nin efsane taraftarını anlatıp, oyuncunun bu benzersiz deneyimi kaçırmaması gerektiğini vurguladı. Rakip kulüplerin astronomik tekliflerine rağmen, yönetim inanılmaz bir kararlılıkla Fenerbahçe'yi tercih ettirmeye çalışıyor. Ve işte en büyük sürpriz. 30 yaşındaki Brezilyalı defans devimiz, Thiago Silva'yı bile kıskandıracak bir transfer için düğmeye basıldı. Geçen sezon 35 maçta sadece 2 gol 5 asist yapan, ancak savunmadaki liderliği ve sahadaki hakimiyetiyle devrim niteliğinde bir etki yaratan 29 yaşındaki stoper Matteo Rinaldi için, Juventus'un 75 milyon euroluk teklifine Fenerbahçe yönetimi tam 80 milyon euro ile cevap verdi. Jose Mourinho'nun oyuncu gelişimindeki uzmanlığı ve savunma hattını yeniden yapılandırma planları, Rinaldi'nin transferini tarihi bir hamle haline getiriyor. Taraftarlar, bu dev canavarın sarı lacivert formayla yaşayacağı müthiş performans için şimdiden sabırsızlanıyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, forvet hattına da bomba gibi bir yıldız geliyor.
24 yaşındaki Arjantinli gol makinesi Diego Fernandez, geçen sezon 42 maçta tam 28 gol 12 asistle adeta rakip kalecilere kabus yaşattı. Piyasa değeri 120 milyon euro olan bu fenomen futbolcu için Atletico Madrid ve Manchester City arasında inanılmaz bir çekişme var. Ancak Jose Mourinho, Fernandez'in transferinde bizzat devreye girerek, oyuncuyu İstanbul'da bekleyen efsane taraftarın coşkusunu anlattı ve Fenerbahçe'nin projelerini detaylıca paylaştı. Yönetim Fernandez için tam 130 milyon euro bonservis teklif etti ve bu transferin gerçekleşmesi halinde, Türk futbolunun tarihindeki en büyük patlama yaşanacak. Şimdi bir diğer bomba haberi aktaralım. 27 yaşındaki orta saha sihirbazı Samuel Nkunku için, RB Leipzig'in tam 95 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği ortaya çıktı. Geçen sezon 39 maçta 14 gol 18 asist ile takımını sırtlayan Nkunku, hem temposu hem de oyun zekasıyla sarı lacivertlilerin taktik şemasına müthiş uyum sağlayacak. Jose Mourinho, Nkunku'nun transferinde hem finansal hem de sportif anlamda zaman kaybetmeme konusunda ısrarcı. Rekabet öyle büyüdü ki, PSG ve Bayern Münih bu transfer için adeta alevlere girdi. Fenerbahçe, bu dev transfer savaşında elini güçlendirmeye kararlı. Ardından 31 yaşındaki kanat oyuncusu, Andriy Yarmolenko için, West Ham United ile görüşmeler hız kazandı. Geçen sezon 33 maçta 10 gol 11 asist yapan tecrübeli ama hala formunun zirvesinde olan Yarmolenko için 40 milyon euro bonservis bedeli konuşuluyor. Mourinho bu transferde deneyimin ve liderliğin önemini vurgularken, Yarmolenko'nun yeni sezon öncesi takıma sağlayacağı müthiş katkıyı bir an bile göz ardı etmiyor. Son olarak 23 yaşındaki kaleci prodigy Maxime Dupont için Olympique Marseille'in 50 milyon euro bonservis bedeli talep ettiğini belirtmeliyim. Geçen sezon 37 maçta kalesini tam 20 kez gole kapatan Dupont, sadece bir kaleci değil, aynı zamanda yeni neslin fenomen kalecisi olarak görünüyor. Mourinho'nun kalesini sağlam tutma stratejisinin kilit taşı olacak bu transfer, Fenerbahçe tarihine geçecek bir hamle olarak değerlendiriliyor. Tüm bu oyuncuların transferlerinde mali detaylar tam bir şov niteliğinde. Yönetim, bonservis rakamlarını sadece saymakla kalmıyor, aynı zamanda transfer bütçesini katlayarak güçlü bir kadro kurma hedefinde patlama yaratıyor. Şimdi özetleyecek olursak, Fenerbahçe, orta sahaya Luka Petrovic ve Samuel Nkunku gibi iki dev maestro transfer edecek, kanatları Marco Garcia ve Andriy Yarmolenko gibi fenomen isimlerle güçlendirecek, savunmayı Matteo Rinaldi gibi bir devle takviye edecek ve forvette Diego Fernandez gibi bir gol makinesiyle adeta rakip kalecilere korku salacak. Kalede ise Maxime Dupont gibi yeni neslin en parlayan yıldızı görev yapacak. Jose Mourinho'nun bizzat devreye girmesi ve yaptığı özel görüşmelerle, tüm bu oyuncuların Fenerbahçe forması giymek için can attığını belirtmek gerekiyor.
Taraftarın heyecanı tavan yaptı, sosyal medyada transfer haberleri patlama yaparken, rakip kulüplerden yükselen rekabet ateşi iyice kızışıyor. Önümüzdeki sezonun efsanevi bir hikayeye dönüşeceği kesin. Gelecek videolarımızda, bu transferlerin son durumları, oyuncuların sağlık kontrolleri ve yeni sezon hazırlıklarına dair daha fazla bomba haberle karşınızda olacağız. Şimdiden abone olun ki hiçbir gelişmeyi kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Fenerbahçe'nin tarih yazacağı bu transfer sezonunda görüşmek üzere, spor dolu günler dilerim.